Merhaba, ben Loness. Videoya hoş geldin. N F S Most Wanted ve Payback arasında kalıp çokça sesini duyuramamış bir oyun olan Need for Speed Carbon, aslında gayet hoş bir iş olmasına rağmen ne hayranlar ne de eleştirmenler için ahım şahım bir yer edinemedi. Birçok kişinin bildiği N F S hikayesinde çoğu kişinin umurunda olmasa çok önemli bir yeri var. Hikayeye çok değinmeyeceğim, sadece şunu söyleyebilirim. Hikayemizde Underground'da olan bir takım olayların Need for Speed Carbon'da çözülmesini izliyoruz. Ve tabii ki Most Wanted'da geri aldığımız B M W M üç G T R'ımızı başkomisere tekrar kaybettiğimizde onu tekrar alma çabamızı görüyoruz. Aa, orospu çocuğu. Hikaye kısmını bir kenara bırakırsak ki bu bir başka videonun konusu olacak. Oyun atmosfer ve çeşitlilik açısından Underground iki, mekanik ve oynanış açısından Most Wanted ile birebir olmasına rağmen beğenilmemiş. Muhtemelen yapımcılar bu iki oyunu harmanlayarak çok daha iyi bir iş başarabileceklerini düşündüler. Fakat oyuncular aynı fikirde değilmiş. Önceki iki oyun o kadar güzeldi ki E A resmen kendisinden geçememişti. Halbuki modifiye seçeneklerinin çeşitliliği ve sürüş mekaniklerinin Most Wanted kadar gerçekçi olmasıyla gayet iyi bir iş çıkarılmıştı. Peki oyuncular neyi sevmedi? Oyunun gece geçmesi ve ışıklandırması Underground iki kadar yeterli olmaması oyuncuların göz zevkine uymamış olacak ki oyunu ne Most Wanted ne de Underground iki kadar sevebildiler. Müzikler, müzikler konusunda hiç girmek istemiyorum. Yani yarışırken sadece bir müzik çalıyor. O da böyle şey iki bin on beşli yıllarda böyle oyun oynarken gaza getirecek polisiye müzikler olur ya böyle. Tam olarak o yani, çok sinir bozucu bir şey ve free run'dayken de hiç de kulağıma güzel gelmeyen şarkılar çalıyordu. O yüzden müzikleri boş verin ama sinematikler de aynı şeyi söylemeyeceğim. Sinematikler Most Wanted'a göre çok daha iyi bir iş çıkarmış. Şöyle ki sinematikleri belirli yol kat etmelerde üç beş yarışta bir animasyon şeklinde veya live action şeklinde görebiliyorsunuz. Şahsen sinematik konusunda arşa ermiş yegane N F S oyunu Carbon. Araçlar Tuner, Muscle ve Exotic olarak üçe ayrılıyor. Tuner isminden de anlaşılacağı gibi modifiye gerektiren ve modifiye yaparken eğleneceğiniz arabalar. Yani Japon arabalar. Burada yani şunu söylemem gerekiyor. Hani şu an metni yazıyorum da. Abi şu Japon arabalarını salın artık. Gözünüzü seveyim. Gerçekten bir bok değiller. Modifiye olmadan arabalar gitmiyor. Ve diyeceksiniz ki centilmenlik yasası falan filan. Abi hayır, öyle bir saçmalık yok. Çünkü madem çok yani centilmenlik yasasından dolayı o çok abartılı Supra'nın beygiri neden Evo'dan daha az? Hı? Hı? Hı?
Neyse yapmayalım işte. En azından benim kanalımda. Ben Camaro'cuyum. Yani zamanda Supra için video çekmiş olmaktan tiksiniyorum. Her neyse, Muscle güçlü fakat az da olsa modifiyeye ihtiyaç duyan hızlanması müthiş Amerikan araçları. Yani zaten isminin anlamı da kaslı. Egzotik, Avrupalı ve top speed'i genelde en yüksek olan araçlardır. Bunun yanında kartlarla elde edilen araçlarımız da var. Bunun en büyük örneği B M W M üç G T R. Fakat M üç G T R'a bu arada çok da yani özenilmemiş ya. Çünkü B M W logosu dahi yok. Yani arabanın üstünde var, arayüzde. Yani her markanın yani logosu falan varken mesela şeyin yok, B M W'nin yok. Değişik bir şey. Hoşuma gitmedi. Modda yapın. Sarıyor. Gerçekten ne, nasıl köy? Ne istiyoruz boşver. Ya tabii ki benim çok sevdiğim Camaro'nun konsept modeli de özel araç arasında yer edinmiş. Bu da artık ne yapacaksınız yapın bu bilgiyi yani, ben bilmem. Velhasılı kelam aslında genel olarak çok iyi bir iş olmasına rağmen bir türlü oyuncuların gözünde yer edinememiş bir oyun olan Need for Speed Carbon size güzel bir oynanış deneyimi sağlayacak. Oyunda müzikleri kısıp başka müzikler dinlemenizi tavsiye ediyorum tabii ki. Sarmıyor gerçekten. Her neyse, size bu arada kaynayan Need for Speed efsanesi için bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Ben de o sırada bulgur pilavı yiyeceğim. Oğlum bulgur pilavı harika bir şey. Cidden pirinç pilavını bulgur pilavına tercih eden insanlar anlamıyorum. Aa, ben bu videoda çok linç yiyeceğim ya. Aman be, neyse. Sizlere bak, görüşürüz diyorum. Hatta bay bay.
Şimdi Ice orijinali deneyeceğiz. Şöyle sütümüzü açalım. Hmm.